Yollar seni bana çıkartıyor ben aklımdan çıkartamadım Gelsen bile dünyama artık çok geç kaldın Yan yana güzeldik ama sen hep bizi yok saydın farklı olan sen değildin ben sadece yanıldım Gözlerin hayaldi saçların büyük yangın Ben düştüm ama sadece yaralandım Sevgini herkes gibi doğru veya saf sandım Derdimi anlatsam seni hiç bulamazdım Onu gördüm nutkum durdu bana bildiğimi unutturdu Nasıl böyle dilim tutuldu karşımda onu görünce. Onu gördüm nutkum durdu bana bildiğimi unutturdu Nasıl böyle dilim tutuldu karşımda onu görünce. Baktım sokak lambasında gün oldu bak gece gün ortasında Gözlerimde morluk hala derman yok ki bu aşk yarasına Baktım sokak lambasında gün oldu bak gece gün ortasında Gözlerimde morluk hala derman yok ki bu aşk yarasına.